Ben evrağı oylarınıza sunayım. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy çokluğuyla reddedilmiştir. Evet, evrağı oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler, oy çokluğuyla reddedilmiştir evrak. Benim kentimin için aldığım kararların A partisiyle, B partisiyle, C partisi demeden halkın ve esnafın sesi duymazdan gelinerek reddedilmenin hesabını ben ileriki dönemlerde mutlaka soracağım. Tarsus siyasetinden elini çekmeyen yaşlanmış dinozorların tüm oyunlarını da tek tek anlatıp oyunlarını bozacağım. Aşağılık pazarlıklarla altımızı oymaya çalışanların koltuk pazarlıkları sebebiyle bu kentin geleceğiyle oynayanların ipliğini pazara çıkarmak benim boynumun borcu olsun. Halkımla ve bizimle beraber olanlarla tertemiz bir yolda yürümeye devam edeceğim. Alınan ve alınmasını engellediğiniz kararların hepinize hayırlı olmasını diliyorum.